Herkese merhabalar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir konuyla karşınızdayım. Herkesin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Kilo verme sürecinde motivasyonumuzu nasıl koruyacağız? Motivasyonumuz yerle bir olduğunda nasıl ayağa kaldıracağız? Acaba bazı şeyler sadece ben mi yaşıyorum, sadece bana mı özel? Bir sürü bir sürü bir sürü sorular herkesin aklından geçiyor. Çünkü bu süreç uzun bir süreç. Alırken iyi, verirken çok da kolay olmadığını tecrübeyle sabit konuşuyorum. Çünkü ben de öyle. Alırken nasıl aldığımı anlamadım hamileliğim dönemimde. Ama verirken ne kadar zorlandığımı yaşadım. Bu da bir noktada iyi oldu. Sevgili müşteri arkadaşlarımız, ürünü tüketen arkadaşlarımıza da empati yapmam için de iyi oldu. Onların nasıl, neler bu kilo verme sürecinde nasıl, nelerle boğuştuğunu öğrenmek, kendi üzerimde denemek, onları anlamam konusunda bana bayağı tecrübe kazandırdı. Şimdi öncelikle istediğimiz kiloya ulaşma isteği herkeste var ama herkes istiyor, herkes cennete gitmek istiyor ama kimse ölmek istemiyor. Bu, bu noktada önce niyetine girmek lazım. Her şeyden önce niyet önemli. Niyet ettim Allah rızası için şu kadar kiloda olmaya demeniz gerekir sevgili arkadaşlar. Yani ne kendinizi kandırın, ne koçlarınızı kandırın, ne işte vakit, para kaybedin, ne para yerine gelir ama hayal kırıklığı kolay kolay yerine gelmez. O yüzden bu konuda samimi olun. Ama yüzde yüz o niyetiniz üstünde olacak mısınız? Hayır. Dönem dönem herkes aksatıyoruz ama şunu da, şu konuda da samimi olun. Olursa sizinle alakalı, olmazsa sizinle alakalı. Her şey bizim kendimizle alakalı bir şey. Niyetine girdik, gereğini yapmaya başladık. Dönem dönem e, yolumuzdan sapabiliriz. Dönem dönem yolumuza engeller çıkabilir. Dönem dönem bizi kafamızı kurcalayan insanlar olabilir. Dönem dönem bir sürü zorluklar yaşayabiliriz. İşte biz koçlar bu noktada sizinleyiz. Herbalife koçları neden var? Bunu düşünün. Ürünü her yerden alabilirsiniz ama o koçluk, takip, motivasyon kısmını her yerden alamazsınız sevgili arkadaşlar. Eğer şirketin ya da marka kurucumuzun amacı sadece ürün satmak olmuş olsaydı o zaman ne yapardı? Hiç koç, bizim gibi koçlara ihtiyaç duymazdı. Bulurdu bir iki kişi, koyardı mağazasını, ürünlerini sattırırdı. Para, paralı olan üç beş kişiyi bularak ürünlerini sattırırdı. Burada amaç ürün satmak olmadığını bu noktada algılamanız lazım. Burada amaç koçlarla gereken, yani takiple büyüyen bir işimiz var. Ürünlerin sadece ağzı diliyiz ve sonrasında bizim motivasyon kaynağı, sizlerin motivasyon kaynağıyız.
Çünkü dediğim gibi almak kolay. Ne şekilde geliyor vücudumuza anlayamıyoruz bile. Bazen yılda bir kilolar geliyor. Toplanıyor toplanıyor. Aa bir bakıyoruz üç beş sene sonra yirmi otuz kilo fazlalıkla bu sefer ne yapacağız derdine düşmeye başlıyoruz. Ama bu kilo verme sürecinde biz koçlar sizlerle olmaya hazırız. Biz koçlar sizlerle zaten çalışıyoruz. Burada önemli olan sizin öğretmen öğrenci gibi ya da imam cemaat gibi imama tabi <laughs> olmanız gerekiyor. Bugün çok niyetten Allah'a Ekber'den bahsettim. Allah'a bin şükür bunun zararı da yok. Ama sizin teslimiyet yönünüz güçlü olması lazım. Koç şunu size söylemesin. Madem çok iyi biliyordun, madem her şeyi biliyordun niye bana geldin? Madem her şeyi biliyordun neden ürünlere ihtiyaç duydun? Demek ki yanlış yaptığımız, bilmediğimiz ya da bir noktada teslim olmamız gereken bir süreç var arkadaşlar. Bu noktada lütfen samimi olun, koçlarınıza güvenin. Şunu da unutmayın, arkadaşın üç kilo verdi, sen niye iki kilo verdin? Arkadaşın on kilo verdi, sen niye öyle oldu? Her bedenin vereceği cevap farklıdır. Bizim görevimiz, biz koçların görevi ürünlerle insanları buluşturmak. Daha sonrasındaki eğer dosdoğru çalışıyorsak, koçunuza karşı samimi ise ne yediğinizde, içtiğinizle, yattığınızla, her şeyinizle şeffaf bir şekilde, dürüst bir şekilde koçunuza bilgi veriyorsanız, o da sizi takip konusunda gerçekten bu işte samimi ise o zaman hedefe ulaşacaksınız. Merak etmeyin. O yüzden bunun bir süreç gerektiğini, bir sabır gerektiğini, bir teslimiyet gerektiğini e, bilmeniz, bilerek başlamanız çok önemli. Koçlarınızın lütfen işine karışmayın. Bedeninizin vereceği cevabın size özel olduğunu, ürünlerin herkeste aynı hızda, aynı şekilde cevap vermediğini bilirseniz işiniz daha kolay olacak sevgili arkadaşlar. Bizim de işimiz kolay olacak. Bizim amacımız eğer sizlere sadece ürün satmak olmuş olsaydı ürünü verirdik, parasını alırdık, olay biterdi. Bizim amacımız sizlere sonuç aldırmak. Bizim çünkü her yerde reklamımız yok. Ee, şirketin dönem dönem reklamı oluyor ama büyük böyle büyük paralar vererek büyük reklamlara ihtiyacımız yok. Çünkü en iyi reklam, ben işletme mezunuyum. En iyi reklam memnun müşteriden gelen reklam. Bir film seyrettiğimizde nasıl ki mutluysak eşimize, dostumuza ya da bir kitap okuduğumuzda nasıl keyif aldıysak, arkadaşlarımıza öneriyorsak aynı şekilde. Herbalife'de memnun müşteriyle, sonuç alan müşteriyle yürüyen bir sistemi var. kırk üç yıldır. O yüzden sizin sonucunuza ihtiyacımız var. Biz sizden daha çok istiyoruz aslında. Çünkü insanlar evinizdeki televizyonu, işte halıyı, şunu bunu merak etmez ama sizdeki bir değişim, sizdeki bir incelme, sizdeki bir pozitif enerji herkesin dikkatini çeker ve ne oldu demeye başlarlar. Dolayısıyla o zaman işte insanlara pozitif duygularınızı, pozitif sonuçlarınızı aktardığınızda insanlar da Size sorarlar ve siz de bize yönlendirirsiniz. Daha sonra ister etrafınıza sadece fayda sağlamak için referans verirsiniz, isterseniz de aynı zamanda bizim iş arkadaşımız olabilirsiniz. Çünkü isteseniz de istemeseniz de kilo sonucunuz oluşmaya başladığında insanlar size bu ürünü soracak ve ne yaptığını soracaklar ve aynısını isteyecekler. Burada önemli olan dediğim koçlarla samimi olup kenetlenmek ve hedefe ulaşma noktasında karşı tarafın sadece ürün satmak amacı gütmediğine emin olun. Çünkü on dokuz yıldır bu sektördeyim. Tabii ki sadece para için Herbalife'da olan insanlar da var. Sonuçta bu bir ticaret. Sadece al sat ürünü satayım diyen insanlar da var. Her yerde var. Ama e, bizim amacımız çok iyi distribütörler, çok iyi koçlar yetiştiriyoruz. Özellikle bizim gibi eşimle birlikte bu kariyerde olan insanlar. Ne yapıyoruz? İşinde sadık, ürününe sadık, müşterisine sadık, samimi koçlar yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu konuda da ürünü alırken gerçek koç, koçlardan, sahada çalışan, emek veren koçlardan ürünü tedarik ettiğinizden de emin olun sevgili arkadaşlar. Her ne zaman, her ne zorluk yaşıyorsanız koçunuza karşı apaçık olun. Kafanız nasıl karıştıysa koçunuza karşı apaçık olun. Her şeyi onunla paylaşabilirsiniz. Çünkü ileride bazen öyle bir dostluklar gelişiyor ki ailemizden bile yakın oluruz o insanlarla. Uzun dönemli bir yolculuk bu. Çünkü sadece kilo vermek geçici bir süreç, kilonuzu verirsiniz ama daha sonrasında korumak da var. Birlikte belki çalışmak da var, iş arkadaşlığı var. Samimiyet, gerçek dostluk her şeyden önemli. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Koçlarınızla birlikte yolunuz açık olsun diyorum. Güzel hedeflere ulaşmanızı diliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bende kalın. Beğeni butonuna basmayın. Yorum yazmayı da unutmuyorsunuz. Basmayın dedim beğeni butonuna. Basın basın, tamam mı? Görüşmek üzere arkadaşlar.